Linux, bin dokuz yüz doksan bir yılında Linus Torvalds tarafından geliştirilen açık kaynak kodlu bir işletim sistemi olarak başladı ve bugün dünyanın en güçlü bilişim altyapılarının temelini oluşturuyor. Web sunucuları, bulut bilişim ve kritik altyapılarda vazgeçilmez bir rol oynuyor. Ayrıca, dünyanın en hızlı süper bilgisayarlarının tamamı Linux tabanlı sistemler üzerinde çalışıyor. Bu başarı, Linux'un açık kaynak felsefesi, güvenlik odaklı tasarımı ve esnekliğinden kaynaklanıyor. Bu videoda, Linux'un diğer işletim sistemlerine göre üstünlüklerini önem sırasına göre on neden üzerinden ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Sıralama, genel kullanım senaryoları, geliştirici ihtiyaçları ve kurumsal talepler dikkate alınarak yapılmıştır. Her neden, gerçek dünya örnekleri ve teknik açıklamalarla desteklenecektir. Birinci neden açık kaynak kodlu olması. Linux'un en büyük gücü, açık kaynak kodlu olmasıdır. Kaynak kodu herkes tarafından erişilebilir, incelenebilir ve değiştirilebilir. Bu, küresel bir geliştirici topluluğunun sürekli katkı yapmasını sağlar. Açık kaynak modeli, hataların hızlı tespit edilmesini ve düzeltilmesini mümkün kılar, çünkü binlerce göz sistemi denetliyor. Faydaları arasında maliyet düşüşü ön planda, lisans ücreti olmaması, özellikle gelişmekte olan ülkeler ve küçük işletmeler için büyük bir avantaj. Ayrıca, açık kaynak yenilikçiliği teşvik eder. Örneğin, Android işletim sistemi Linux kernel'i üzerine kurulu ve dünya akıllı telefon pazarında önemli bir yer tutuyor. Kapalı kaynaklı sistemlere kıyasla, Linux'ta şeffaflık sayesinde güvenlik açıkları daha az kalıcı olur. İkinci neden yüksek güvenlik. Linux, tasarımından itibaren güvenlik odaklıdır. Kullanıcı izinleri sistemi, Discretionary Access Control D A C ve zorunlu erişim kontrolleri, SELinux, AppArmor gibi özellikler, yetkisiz erişimleri önler. Virüs ve kötü amaçlı yazılım saldırılarına karşı daha dayanıklıdır. Açık kaynak olması, güvenlik açıklarının hızla yamalanmasını sağlar. Bir güvenlik açığı bulunduğunda, topluluk genellikle kısa sürede çözüm üretir. Bu özellik, özellikle finans ve sağlık sektörlerinde kritik sistemler için Linux'u tercih edilir kılıyor.
Örneğin, borsa sistemlerinin büyük bir kısmı Linux tabanlıdır. Ayrıca, Nmap ve Nessus gibi araçlarla düzenli güvenlik taramaları, sistemi daha da güçlendirir. Üçüncü neden yüksek özelleştirilebilirlik. Linux, kullanıcıların sistemin her yönünü özelleştirmesine izin verir. Masaüstü ortamları, G N O M E, K D E, X F C E gibi ve kernel yapılandırmaları değiştirilebilir. Bu, performans optimizasyonu için idealdir. Örneğin, geliştiriciler belirli bir donanım için kernel'ı yeniden derleyebilir. Bu esneklik, yapay zeka ve edge computing gibi alanlarda Linux'u öne çıkarır. Hafif dağıtımlar, örneğin, Puppy Linux, eski donanımlarda bile yüksek performans sağlar. Buna karşılık, macOS gibi sistemler sınırlı özelleştirme sunar, bu da Linux'u özellikle geliştiriciler için cazip hale getirir. Dördüncü, neden kararlılık ve güvenilirlik. Linux, uzun süreli operasyonlarda eşsiz kararlılık gösterir. Sunucular aylarca yeniden başlatılmadan çalışabilir, bu da downtime'ı minimize eder. Örneğin, büyük bulut servislerinin çoğu Linux tabanlıdır. Modüler tasarımı, hataların izole kalmasını sağlar. Bu, özellikle veri tabanları, web hosting ve yüksek performanslı hesaplama, H P C gibi kritik görevlerde Linux'u vazgeçilmez kılar. Süper bilgisayarların tamamına yakını Linux kullanır, bu da güvenilirliğinin bir göstergesidir. Beşinci, neden geniş donanım uyumluluğu. Linux, eski ve yeni donanımlarla uyumludur ve düşük sistem gereksinimleriyle çalışabilir. Raspberry Pi gibi cihazlar için optimize edilmiş dağıtımlar. Linux'u I O T, nesnelerin interneti, pazarında lider yapar. Açık kaynaklı sürücüler, hızlı donanım adaptasyonunu sağlar. Eski P C'leri canlandırmak için idealdir. Örneğin, Lubuntu gibi hafif dağıtımlar. Eski laptoplarda Windows'tan daha hızlı çalışır. Bu, sürdürülebilirlik açısından da önemlidir. Çünkü elektronik atıkların azaltılmasına katkı sağlar. Altıncı neden ücretsiz olması. Linux dağıtımları genellikle ücretsizdir ve lisans maliyeti gerektirmez. Bu, işletmeler için büyük bir tasarruf sağlar. Örneğin, binlerce sunucuya sahip bir şirket Lisans ücretlerinden milyonlarca dolar tasarruf edebilir. Ücretsiz olması, eğitim kurumlarında ve gelişmekte olan ülkelerde yaygınlaşmasını sağlar. Linux, düşük maliyetle yüksek performans sunarak erişilebilir bir alternatif oluşturur. Yedinci neden güçlü topluluk desteği. Linux, dünya çapında milyonlarca kullanıcı ve geliştiriciye sahip bir topluluğa sahiptir. Forumlar, Reddit, Stack Overflow, belgeler ve Linux Foundation gibi organizasyonlar, kullanıcılara destek sağlar. Bu topluluk, sorunlara hızlı çözümler sunar. Örneğin, Ubuntu'nun geniş desteği, yeni kullanıcıları çeker. Kapalı kaynaklı sistemlerde bu düzeyde bir topluluk desteği bulunmaz. Bu da Linux'u benzersiz kılar. Sekizinci neden çoklu platform desteği. Linux, masaüstü bilgisayarlardan süper bilgisayarlara, akıllı telefonlardan gömülü sistemlere kadar geniş bir yelpazede çalışır. Bu çapraz platform desteği, ölçeklenebilirlik sağlar ve farklı kullanım senaryolarına uyum sağlar. Örneğin, akıllı telefonlarda Android, I O T cihazlarında hafif dağıtımlar ve süper bilgisayarlarda özelleştirilmiş Linux sistemleri kullanılır. Bu çeşitlilik, Linux'u her alanda güçlü bir seçenek yapar. Dokuzuncu. Neden gelişmiş komut satırı arayüzü? Linux'un terminali, güçlü bir yönetim ve otomasyon aracıdır. Komutlar ve betikler aracılığıyla karmaşık görevler kolayca otomatize edilebilir. Geliştiriciler için bu, iş akışlarını hızlandırır. Örneğin, Docker gibi modern araçlar Linux terminali ile entegre çalışır ve geliştirme süreçlerini kolaylaştırır. Terminal, sistem yöneticileri ve geliştiriciler için vazgeçilmez bir özelliktir. Onuncu neden çoklu dağıtım seçeneği. Linux, yüzlerce farklı dağıtım sunar: Ubuntu, Fedora, Debian, Arch Linux ve benzeri. Her dağıtım, belirli ihtiyaçlara hitap eder. Ubuntu kullanıcı dostudur. Arch Linux ise ileri seviye kullanıcılar için esneklik sağlar. Bu çeşitlilik, kullanıcıların ihtiyaçlarına en uygun sistemi seçmesine olanak tanır. Örneğin, yeni başlayanlar için Linux Mint, sunucular için CentOS tercih edilebilir. TÜBİTAK tarafından geliştirilen Pardus'ta kullanım kolaylığı ve kullanıcı dostu gelişmiş Türkçe arayüzüyle önemli dağıtımlar arasındadır. Linux, açık kaynak felsefesiyle bilişimin geleceğini şekillendiriyor. Yapay zeka, bulut bilişim ve süper hesaplama gibi alanlarda lider konumda.
Bu on neden, Linux'un diğer işletim sistemlerinden üstün olan yönlerini açıklıyor. Ancak en önemlisi, topluluk odaklı evrimi. Linux'u denemek, bilişim dünyasında yeni ufuklar açabilir.